Karabük'ten Gazze'ye İnsanlık Hattı paneline hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yaklaşık iki buçuk aydır Gazze'de devam eden soykırımı duyurmak, unutulmamasını sağlamak, haklı olanların haklılığını ortaya koymak amacıyla böyle bir toplantıdayız. Tabii iki buçuk aydır bütün dünyanın sessiz kaldığı, adeta gerçekten açık açık desteklediği bir soykırım, Filistin'deki soykırım. E, toprağın gerçek sahiplerinin dışlandığı, sürüldüğü, katledildiği bir durum söz konusu. Bunun bütün dünyada unutulmaması için çaba sarf etmeliyiz. Dünyada yayıldıkça, duyuldukça farklı coğrafyalardan, farklı inançlardan insanların Filistin halkının haklılığını anladığı ve onlara karşı destek toplantıları yaptığı, bu açık hava toplantıları da olabiliyor, kapalı alan toplantıları da olabiliyor ve e, haykırdıklarını görüyoruz. O açıdan bu tür toplantıların yapılması son derece önemli. Sadece bu toplantıyla kalmamalı, kendi sosyal medya hesaplarımızdan da Filistin halkının haklılığını ortaya koymalıyız, duyurmalıyız. Özgür Filistin'in, Filistin devletinin kurulduğu günleri biz göreceğiz inşallah. Temennimiz o yönde. Çünkü en zor zamanlardan sonra mutlaka güneş doğacak, tekrar aydınlık olacak. O günlerin kısa sürede gelmesini temenni ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
yedi Ekim'den beri bir şekilde bu İsrail'in sistematik yalanlarıyla, katliamlarını meşrulaştırmak için ortaya koydukları yalanlarla, dezenformasyonlarla mücadele etmeye çalıştık. O gün bugündür elimizden geldiğince ben ve çalışma arkadaşlarım bütün dünyaya e, bu yalanları, İsrail'in yalanlarını ortaya koymaya çalışıyoruz. Hem Türkçe, hem İngilizce, hem Arapça, hem Fransızca dillerinde İsrail devletinin resmi olarak ortaya koydukları yalan ve dezenformasyonları e, bir şekilde delilleriyle e, çürütüp bütün dünya kamuoyuna sunuyoruz. Dünyada bugün Filistinliler için İsrail'e karşı, İsrail'in algı operasyonlarına karşı, İsrail'in dezenformasyon çalışmalarına karşı e, kurumsal olarak mücadele eden bir devlet yok Türkiye dışında. Net bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde bu mücadeleyi veriyor. Bu mücadele elbette bu ölümler karşısında, bu zulüm karşısında bir karşı duruştur. Bizim de elimizden bu anlamda İsrail'in yalanlarını durdurabilmek, en azından dünya kamuoyuna gerçekleri anlatabilmek pahasına bu çalışmaları yürütüyoruz. İsrail'in algı operasyonları Yeni bir şey değil. Bugün ilk defa karşılaştığımız bir şey değil. İsrail algı üzerine kurulmuş bir devlet. Algı üzerine yürümüş bir yapı. Yalan üzerine kurulmuş bir yapı. Dolayısıyla da bu yalanlarıyla mücadele etmek de en az bunlarla fiziki anlamda mücadele etmek kadar önemlidir diye düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti bugün İsrail'in bu yalanlarıyla mücadele etmeye çok net bir şekilde kararlı. Sayın Cumhurbaşkanımız defalarca bu olaylar yedi Ekim'den bu yana bu konuda birçok açıklama yaptı. Ve biz dezenformasyonla mücadele merkezi olarak Cumhurbaşkanlığına bu konuda e, İsrail devletinin resmi makamlarının yaptığı tüm açıklamaları didik didik inceliyoruz. Ve tamamının e, yalan olanlarının tabii ki e, delilleriyle ortaya koyup bütün dünya kamuoyuna sunuyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum, birçok konuda e, dünya kamuoyunu e, bu yalanlar noktasında uyarabilmeyi başardık. Türkiye Cumhuriyeti Filistin meselesine bugün değil, baş, en başından beri sahip çıkan, en başından beri e, bu meseleye ilgi gösteren, dertlenen, elinden gelen her çabayı da gösteren bir ülke ve biz böyle bir milletiz. Burada kimsenin zaten şüphesi yok. Bugünkü mücadele de yine bu hakikat mücadelesi işin bir tarafı ve bu mücadeleyi de bizler veriyoruz. Sizlerden de bu anlamda elbette destek istiyoruz. Çünkü bu mücadeleyi tek başına herhangi bir kurum, herhangi bir ülke, herhangi bir siyasi lider veremez. Hep beraber olursak verebiliriz. Burada mesela Karabük Üniversitesi'nde, Karabük'te bugün bu toplantının olması bu mücadeleye çok önemli bir destektir, çok önemli bir katkıdır, emin olun. Biz burada toplanarak ne yaparız, nasıl bir katkıda bulunuruz diye düşünmeyin. Bu çok değerlidir. Başka yerlerde, Türkiye'nin birçok şehrinde, birçok bölgesinde yine buna benzer toplantılar, buna benzer çalışmalar mücadele için elbette yürütülüyor. Dolayısıyla da sizin bu yaptığınız e, toplantı çok anlamlıdır, çok değerlidir. Bugün yapılması gereken bizim sivil insanların yapabileceği en önemli şey budur, bu katkıdır. Ve sizden ricam sosyal medya üzerinden özellikle bu İsrail'in yalanlarıyla e, mücadele ederken bizlere katılmanız. Hep birlikte bu mücadeleyi verelim.
Bugün maalesef dünya genelinde göz ardı edilemeyecek bir e, insanlık dramına, bir trajediye hep birlikte tanıklık ediyoruz. Filistin'de yaşanan olaylar sadece bölgesel bir sorun değil, aynı zamanda küresel bir adaletsizlik örneği sergiliyor. Filistin halkı uzun yıllardır devam eden çatışmalarla, işgallerle e, Karşı karşıya zaten. Evlerinden ediliyorlar. Binlerce masum insan hayatını kaybediyor. İnsan, temel insan hakları ellerinden alınıyor. Bu şekliyle bakıldığında masum sivillerin hedef alınması, topraklarına el koyulması, temel insan haklarına saygı gösterilememesi aslında soykırım tanımına uygun bir tablo oluşturuyor.
Umutsuzluk bir seçenek değil. Mutsuz olacağım, olmaya devam edeceğim. Bu mutsuzlukla her defasında eyleme geçeceğim. Elimden ne gelirse onun en iyisini yapacağım. Zaman zaman düşsem de tekrar ayağa kalkacağım ve kaldığım, kalktığım yerden de umudumu eylemlerimle inşa edeceğim. En önemlisi bu soykırım ortadan kalktığında ve bittiğinde de mutlaka soykırımın belleğini sonraki kuşaklara, sonraki nesillere aktaracağım.
Çoğu insan e, popülist medyanın etkisi altında kalabiliyor bu tarz soruları sorarken. Popülist medya derken popüler medyadan bahsetmiyorum. Global finansal olarak güçlü olan, yani sistemi meşrulaştıran, global finansal olarak güçlü olan grupları destekleyen medyadan bahsediyorum.
Artık bu çaresizlik noktası bir an önce bitirilmesi lazım. İsrailliler şeyden bahsediyorlar, bir Hamas'ın bitirmesinden bahsediyorlar, bir direnişin bitirmesinden bahsediyorlar. Biz bu çaresizlik noktasını bitireceğiz.
Yeryüzüne yapılmış ilk mescit Kabe, ikinci mescit Beytül Makdis'tir, Mescid-i Aksa'dır. Ve Hazreti Adem Kabe'yi yaptıktan kırk yıl sonra yapmıştır. Biz kavramsal üstünlüğü Yahudilere terk ettik, hayattan elimizi ayağımızı çektik ne yazık ki.
Bizler henüz üniversiteye giden, hayalleri olan gençler, gençleriz. Daha doğrusu gençlerdik. Bir yaş daha alamayacağız. Hayallerimiz için, Filistin'in özgür olması için gün sayamayacağız. Mezuniyet törenimiz olmayacak artık.
İsrail saldırılarında şehit olan ve hiçbir zaman mezuniyet sevincini tadamayacak olan kardeşlerimizin aziz anısına.